Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok çok basit, bir o kadar da lezzetli, mükemmel bir meze tarifiyle geldim. Gerçekten her şeyin yanına yakışıyor. Hem de çok basit. Hazırsanız başlıyorum. Öncelikle şöyle doğramış olduğum soğanları size gösteriyorum. Halka halka doğradım. Şöyle gösterdim sizlere. Burada çeyrek demet maydanozumu olabildiğince ince kıymıştım. Onu gösterdim. bir adet kırmızı biber, onu da olabildiğince küçük doğradım. iki adet de yeşil biber. Evet, şöyle yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kadar tuz, şöyle iki tatlı kaşığı kadar sumak, ee, yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı kadar nar ekşisi. Şöyle onu da göstereyim sizlere. Ardından dört yemek kaşığı sıvı yağ. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. O dört yemek kaşığı sıvı yağını ekledim ama o az geldi. Totalde altı yemek kaşığı kadar kullanmış oldum. Onu da şimdi ekleyeceğim. Sizlere de göstereceğim. Tabii bu oranı siz dilerseniz bir miktar daha arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Şöyle iki yemek kaşığını da ekledim. Tekrardan güzelce karıştıracağım. Ardından halka halka doğramış olduğum soğanları ekleyeceğim. Bu arada üç adet soğan kullanmıştım ama tüm malzeme miktarlarını ben aşağıya yazacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Şöyle maydanozlarımı da ekleyeceğim. Ardından kırmızı biber, yeşil biberlerimi ekleyip güzelce karıştıracağım. Elinizle karıştırmakta fayda var. Çünkü soğan halkaları kırılmasın. Görüntüsü zaten çok güzel oluyor o şekilde. Malzemelerimi ekleyip karıştıracağım. Bu arada sizlerden bir ricam var. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenip bir de yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten beğenilerim, yorumlarım çok çok az. Sizlerden ricam bunu yerine getirmeniz. Şimdiden teşekkür ederim. Elleriniz dert görmesin. Bu da son görüntüsü, sizlere şöyle bir göstereceğim. Dediğim gibi gerçekten birçok şeyin yanına çokça yakışabilecek mükemmel bir meze tarifi. Görüntüsü zaten iştah açmaya yetiyor. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da yorumlar kısmına belirtmekten lütfen çekinmeyin. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.